이로써 이로써.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Beklenen gün geldi. Sadece bir single ile dünyayı kasıp kavuran, birçok ilke imza atan, sektörün içinden geçen JK son olarak Spotify Hot 100 ile zirveye kondu. Bilirsiniz, her ARMY bilir, Yoongi kahin gibidir. Bir şeyi istedim mutlaka gerçek olur. O kardeşine güvendi. Bu başarıyı görünce bizden daha çok sevinecektir. O Suchwita'da JK'ye birinci olacaksın dedi ve JK7 şarkısıyla Hot 100'de birinci olarak çıkış yaptı. JK bu birincilikle tarihte bu listede birinci olan tek Koreli sanatçılar olarak grubu BTS ve abisi Jimin'e katıldı. Jimin abisinden sonra JK de herkese sıradaki BTS kimmiş gösterdi. JK kariyeri boyunca toplamda 7 kez bu listede birinci oldu böylece. 7 bizim kaderimiz. Yıllar önce Hot 100'de birinci olmak istiyorum dedi ve ilk resmi solo şarkısıyla bu başarıyı elde etti. Ah iyikilerim, bunu alıp alnıma asasım var. Bu tablo için çok oyunlar döndü. Kurallar değiştirildi, sabote edilmeye çalışıldı ama işe yaramadı. Ne yaparsanız yapın bu çocukları asla yenemezsiniz. Onlar gerçek sanatçı ve bütün başarıları organik. Bu tabloya iyi bakın millet. K-pop'un yolunu BTS açtı ve onu kolayca yürüyebilmeniz için döşedi. Seven klibimiz ayrıca 122 milyon dinlenmeyle global YouTube şarkı listesine bir numaradan giriş yaptı. Ki klip bugün 100 milyon izlenmeyi de geçti. Sadece bir single ile sektörü dize getiren JK'in albümü çıktığında yapacaklarını tahmin bile edemiyorum ben. Bu zafer hepimizin. JK bugün ya da yarın canlı yayın açıp "Army seni seviyorum" diye bizi yine teşekküre ve ilgiye boğacak, hazırlıklı olun. Sadece JK yok listelerde yalnız. Biz ona odaklanırken idolü olan abisi Namjoon da bize mutluluk üstüne mutluluk yaşattı. Indigo albümüyle haftalık Billboard 200 listesine 53. numaradan tekrar girerek bu listede 7. haftasına girdi. Yine 7. Böylece tarihte Billboard 200 listesinde en uzun süre kalan K-pop solisti albümü rekorunu kırdı. Indigo bu haftanın en çok satan albümleri listesinde ise 3. sırada. Yetmedi. Bu haftanın en çok satan Vinyl albümleri listesinde de 2. sırada yerini aldı. O albüm bir sanat eseri, hepsini hak ediyor. İşte stream yaparken doğru bir yol izlersek diğer üyelerin de hakkı olan dinlenmeyi sağlarız. Bugün benim Başak Burcu yavrularım gururdan omuzlarımı arşa çıkardı. Birlikte bir yayın açmaları gerekiyor en acilinden. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum iyikilerim, sizi morluyorum.